Bizler Mersin Kent Konseyi olarak daha ulusal bazda yaptığımız çalışmaları yaygınlaştırmak ve onların yaptığı çalışmaları da kentimize taşıyabilmek amacıyla daha önce Hatay Kent Konseyi ile birlikte bir protokol imzalamıştık. Kardeş Kent Konseyleri Protokolü. Bu kapsamda Hatay ile ilgili çalışmalarımız, desteklerimiz devam ediyor. Ama bu yaptığımız çalışma artık Türkiye'de ilkti, örnek oldu ve Ankara Kent Konseyi ile de ikincisini imzalama şansı bulduk. Ankara Kent Konseyi ile birlikte bundan sonraki yapacağımız faaliyetlerde, çalışmalarda, komisyon çalışmalarında ve diğer etkinliklerde beraber hareket etme, birbirimizi destekleme ve örnek olma anlamında bir protokol imzaladık. Kardeş Kent Konseyleri Protokolü. Protokolümüz Mersin Kent Konseyi ve Ankara Kent Konseyi'nin bundan sonraki çalışmalarda birlikte hareket ederek, birbirlerini destekleyerek ulusal bazda daha etkin, daha etkili, daha güzel örneklere imza atmak için beraber hareket etme konusunda bir duruş sergilemek. Çalışmalarımızı daha ulusala taşıyabileceğiz. Burada Mersin'de biz örnek çalışmalar yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kent konseylerine yapmış olduğu destekleri, katkıları örnek olarak paylaşmak. Mesela bir kent konseyi şube müdürlüğü Türkiye'de sadece iki üç tane belediyede var. Bu çalışmaları daha etkin kılmak ve örnek yapabilmek anlamında. Bu örnekleri de ulusal baza yayıp daha güzel, daha etkili projeler, çalışmalar, etkinlikler yapmak için bu yolda beraber bu tür protokoller imzalıyoruz.